Benim hocamdan herkese merhaba çocuklar. Ben Serdar Hoca. Bugün sizlerle tam sayılarda çarpma işleminin sayma pullarıyla gösterilmesini, birçoğumuzun sıkıntı yaşadığı bir konu ama ne kadar basit olacağını göreceksiniz ve sayı doğrusunda gösterilmesini e, işleyeceğiz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi sayma pulları denildiği zaman iki gruba ayırarak göreceğiz. Çarpma işleminde iki grupta göreceğiz. Birincisi şu. Eğer sadece bu şekilde pozitif veya bunun tam tersi negatifler de olabilir. Fark etmez. Bu şekilde sayma pulları verilmişse eğer bize ve gruplandırılmışsa, burada mesela neyi gruplandırmış? Üçlü iki tane grup var burada. Çarpma işlemini yaptıktan sonra bunları içeriye atacaksın diyor ve kaç tane olacak diyor? Altı tane olacak diyor. Yani burada yaptığı işlem aslında ne oluyor? İki tane üçlü artı üçlü pulun çarpılması ve sonucunda artı altı çıkması oluyor. Negatifler için de geçerli bu. Yani biz burada aslında ilk sayımızın, buradaki anahtar bu olacak. İlk sayımızın her zaman pozitif olduğu zamanlara göre soru çözüm yapıyoruz. Ee, ilk sayımızdan kasıt ne? Sütunlara bakıyoruz. Bakın bu birinci sütun, bu ikinci sütun. İki tane sütunda artı üçlü pul var diyorsunuz. iki çarpı artı üç diyorsunuz. İşin içine negatif sayılar girdiği zaman, yani şu şekilde bir ifade gördüğünüzde bakın hem artılar var hem eksiler var. Bu durumda ne yapacaksınız? Arkadaşlar bir kere biz önce dikey olarak bakıyoruz. Yani sütunlar kaç tane var ona bakıyoruz. Burada ben baktığımda sıfırlı pullar var. Daha önceki derslerden hatırlarsınız. Şu ifadelere biz sıfırlı pul diyorduk. Yani buradaki ifadelerin sonucu nedir desem toplama gibi düşünsen artı eksiler birbirlerini götürür, hiçbir şey kalmaz. Ama burada çarpma işlemini yaparken sıfırlı pulları gördüğünüz an aklınıza şu gelecek. Sütun olarak kaç tane sıfırlı pulum var? Burada benim bir iki tane sıfırlı pulum var. O yüzden buradaki başlangıcımız eksi iki sayısı oluyor. Ve her zaman sıfırlı pullarla yapılmış çarpma işlemlerinde birinci çarpanımız negatif oluyor ve sütun sayısına göre de değerini alıyor. Mesela burada iki tane olduğu için eksi iki değerini aldı. üç tane olur, beş tane olur, artık ne olursa olsun fark etmez. Oradaki sayısal değerini alıyorsunuz. Ama tekrar tekrar söylüyorum, işaret her zaman negatif oluyor. Peki ikincisini nasıl buluyoruz? İkincisinde de diyor ki bana, bakın ben bunları ne yapmışız? Ee, bu şekilde içine almışız. Bu atılacak anlamına geliyor. Ya biz bunları çıkartıyoruz anlamına geliyor. Bu çıkarttığımız sayı neyse de ikinci çarpanımız oluyor. Yani burada ben neyi çıkartmışım? Eksi üçleri çıkartmışım. O yüzden buradaki ikinci çarpanımız da eksi üç oluyor. Yani toplamına değil. Bir tanesinin içinde ne varsa o onun üzerinden işlem yapıyoruz. Eksi üç oluyor. Yani ben burada hangi çarpma işlemi yapmış oldum? Eksi iki ile eksi üçü çarptım. Dikkat ederseniz bunları çıkarttıktan sonra geriye ne kalacaktır? Artı pullar kalacaktır. O yüzden de cevabımız artı altı oldu. İki grup dedik. Birincisinde sadece e, eksiler veya sadece artılar var. Yani pullar var. Çarpma işleminde ilk sayımız her zaman pozitif oluyor o durumda.
Şöyle hemen ikisini karşılaştıralım. Burada konuyu tamamen özetlemiş olalım yani. Burada artı veya eksi olması önemli değil. Sadece birinin olması önemli. Yani ya hepsi artı olacak ya hepsi eksi olacak. Sütun sayısı bizim her zaman birinci sayımızı belirtiyor. Böyle tek bir işaretlilerle işlem yapılmışsa eğer her zaman ilk sayımız pozitif değerli oluyor. İkinci sayımız da buradakilerin içinde ne varsa o olmuş oluyor. Burada artı üç olduğu için e, artı üç olarak yazdım ikinci sayıma. İki tane sütun olduğu için iki yazdım. iki çarpı artı üç dedik bunun sonucuna. Bunda ise sıfırlı pullarla beraber veriliyor. Oradaki her bir sütun e, sıfırlı pul bizim e, değerimiz oluyor. Bu değerlerin kaç tane olduğuna bakıyorum. Burada iki tane yan yana var. O yüzden sayım iki. Ve çok önemli, her zaman başlangıcımız eksi oluyor. O yüzden eksi iki yazdık buraya. İkinci çarpanımızı da ne kutu için alınmış, yuvarlak için alınmış, artık ne derseniz yani alınmış. Eksi üçler alınmış. Yani eksiler alınmış. Oradaki eksilerde her birinde ne var? üç tane var. O yüzden ikinci çarpanımızda eksi üç olmuş oluyor. Biz bunu çıkart attığımızda geriye de gördüğünüz gibi artı pullar kalmış oluyor. Evet. Pul muhabbeti bu şekilde yani. Dikkat ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Peki ikincisine gelelim. Yani sayı doğrusuna göstermeye gelelim. Sayı doğrusunda bir işlemi gösterirken her zaman başlangıç noktamız bizim sıfırdı. Bunu e, unutmayalım. Mesela burada üç çarpı eksi iki, üç tane eksi iki işlemi, biliyorsunuz çarpma işlemi aslında toplama işleminin kısaltılmış halidir. Yani üç tane eksi ikiyi siz eksi iki, eksi iki, eksi iki şeklinde toplarsanız eksi altı sonucunu elde edersiniz. Biz bunu çarpmayla gösterirsek de üç çarpı eksi iki şeklinde yazarız. Yani özetlemiş oluruz aslında. O zaman çarpmanın mantığında bir toplama var. Toplamaya benzer şekilde yapabiliriz biz bunu. Ama burada yapacağımız şey ne? Eksi ikilerden üç tane gitmek. Eksi iki dediğimiz zaman sıfırdan başla sayı doğrusunun sol tarafına doğru git bakın. Eksi iki, bir eksi iki daha eksi dört, bir eksi iki daha eksi altı. Alttan gösterdiğimiz her zaman bizim için ne oluyordu? Sonuç oluyordu. Peki gelin biraz da biz kendimiz yapalım bakalım. Bu kadar konuştuk. Bir de kendimiz yapmaya çalışalım. Birinci ifadeye baktığımda, birinci ifadede ilk çarpanım, tekrar söylüyorum, ilk çarpan pozitifse bizim yaptığımız işlem tek bir sayma pulu çeşidiyle yapılmıştır. İlk sayımız bizim pozitif. O yüzden ikinci sayımıza göre artı üç pul diyor bakın. Artı pullardan kaç tane olduğunu söylüyor bana. Üçlü gruplardan yani dört tane olduğunu söylüyor. O yüzden bu üçlü gruplardan dört taneyi alıyoruz bu şekilde. Biraz bunların çözümünde e, üç, üçlü olması lazım burada. Dörtlü değil bu arada. Şunu silelim. Bunların çözümünü de biraz e, çizmek, yapmak zaman aldığı için can sıkıntısı oluyor ama mantığını kavradıktan sonra zaten siz bunu test sorusunda vesaire çizmeyeceksiniz. E, buradaki amacımız bu soruların çözüm mantığını kavramak. Bunların içinde üç tane artı pul olduğunu söylüyoruz. Bunların hepsinin bir Kutunun içinde olduğunu düşünün. İkincisinde de ne yapıyorum? Hepsini alıyorum. Artık bunları kaç tane var? dört tane, üç, on iki tane var. Dolayısıyla ben buraya on iki tane üçlü sıra dizmiş olacağım. Yani toplamda on iki tane olmuş olacak. Kaç tane oldu? dört, sekiz, on iki tane olmuş oldu. Tamam. Buradaki temel kriteri tekrar söyleyelim. Başlangıç sayım pozitif. O yüzden benim burada kullanacağım sayma pullarının çeşidi bir olacak. Peki ne olacak? Artı pullar olacak. Artılardan na- nasıl almışız? üç tane almışız. Dolayısıyla her sütunda üçerli şekilde artı pulları yerleştiriyorum. Daha sonra sonuçta da ne yapıyorum bunu? İçeriye kaç tane artı pul oluştuysa yazıyorum. Bir de bunun negatifini yapalım. Yani bunun değil, çarpanı negatif. Birinci çarpan negatif olan yapalım. Mesela şu ikinciyi yaparken de aynı şeyi yapacaksınız. Bu sefer de dört tane eksi pul yapacaksınız buraya. Hadi bunu da göstermiş olalım. dört tane eksi pul. Bu şekilde birinci çarpanım iki olduğu için hepsi eksi pullardan oluşan böyle bir ifade gelecek karşıma. Bunları alacağım. Eşittir. İçeriye yerleştireceğim. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu. Bunları çarptığımız zaman sekiz tane eksi pul oluşmuş olur. Bir de bunun başlangıç çarpanının eksi olanına bakalım. Bak şimdi başlangıç çarpanı eksi olduğu zaman iki tane sütundan oluşsun diyor bana. Sütunların sayısını söylüyor. Yani sıfırlı pullar yapacağım ya ben bunda. Bunların iki tane olduğunu söylüyor. Sıfırlı pulların adetini söyleyen de bu. Beş tane olduğunu söylüyor. Bu biraz uzun sürecektir. Fark etmez. Bakın sıfırlı pul. Bu bir tanesi sıfırlı pulun. Ben bundan kaç tane yapacakmışım? Ee, beş tane alt alta yapacağım. iki, üç, dört, beş. beş taneyi yaptım. Bu grubun bir tanesi işte. Yani sütunlardan bir tanesi bu. Sonra ikinciyi yapıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu da ikinci sütunum benim. Şimdi bunlardan hangisini çıkartacağım ben? Hangisini çıkartmamı söylüyor ben, bana? Bakın buradakini söylüyor. Yani eksi beş diyor. Demek istediği şu, şuradakileri al, bunları al, bu eksileri al ve dışarıya gönder. Bu şekilde at diyor. Bunları gönderdikten sonra geriye sadece kim kalacak? Artı pullar kalacak. O zaman beş tane artı pulum kaldı burada. Şurada. dört, beş tane. beş tane de yan taraftakinde kaldı. beş tane de bunda kaldı. Pulları da çok güzel yaptık bu arada. Evet. Kaç tane pulumuz oldu? on tane artı pulumuz oldu. Zaten biz çarpma işlemini yaparken iki tane eksi sayının çarpımı, aynı işaretlerin say- sayıların çarpımının ne olduğunu söylüyorduk. Pozitif olduğunu söylüyorduk. O zaman sonucumuz da öyle çıktı mı? Çıktı. Olay bu kadar basit. Tamam. Bence siz gayet iyi anlamışsınızdır bunu. Geçiyorum bir sonrakine.
Bu sefer evet sayma pulları ile işlem vermiş bize. Allah'tan sadece sonuç istemiş. Çizmekten yoruluyor insan gerçekten. İkincisinde bir bakalım şuna. Kaç tane sayma pulu görüyorum arkadaşlar ben burada? üç tane. bir, iki, üç tane. O zaman çarpmalardan yani çarpma işlemindeki ilk sayım üç olarak kabul edeceğim. Sonra ikincisinde bakıyorum içerisine. bir, iki, üç tane. O da üç tane o zaman. Yani üç çarpı artı üç şeklinde bir işlem var aslında. Artısını yazmasak da olur da pulun artı olduğunu belirtmek için bunu söyleyebiliriz. Burada benden sadece bunu içeriye şu şekilde yerleştirmemi istiyor aslında. Bunların hepsi aynı bölümün içine girsin diyor. Parça parçalarda bunlar aynı yere, yani sonuca gitmiş olsunlar. Toplamda da dokuz tane sayma pulu olur. Aynı şekilde buna bakalım. Burada da kaç parçamız var bizim, tamam mı? bir, iki, üç tane. üç tane bu şekilde gruplandırılmışımız var. O yüzden çarpma işlemindeki ilk sayımızın üç olduğunu, içerideki sayı da ikinci sayı olarak alınıyor. İçerideki sayı da eksi iki olduğu için üç tane eksi iki. Buraya ben üç tane eksi iki yaparsam toplamda da altı tane eksi pul olduğunu söyleyebiliriz. Sıfırlı pullarla yapalım biraz da. Aşağıdaki örnekte sıfırlı pullar var mesela. Şimdi buradaki başlangıçtaki hareketim ne oluyordu benim? İçerideki e, sıfırlı pulların sütunlarına bakıyordum. Kaç tane sütunumuz var? Şu şekilde baktığımızda bakın bu bir sütunumuz. Bu da ikinci sütunumuz. Bu sütunlar sayısı bize ilk çarpanımızı veriyordu ve ilk çarpan her zaman negatif oluyordu. O zaman çarpma işleminin başlangıcının eksi iki olduğunu söyleyelim. Sonra ne yapacağım? Kim kalmış sonuçta? Artılar kalmış. Nasıl kalmışlar? Eksiler gönderilmiş bakın. Eksiler gönderildiğine göre her birinin içinde eksi üç var. Dolayısıyla bunların çarpımı, yani bana sonucu verecek olan ifadeyi bulmuş oldum. Bir sonrakine bakalım. Burada bayağı bir sayma pulları var. Peki bunlar neymiş? Kaç taneymiş? Bir ona bakalım. Bakın burada birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü. Dolayısıyla çarpma işlemindeki ilk ifademin eksi dört olduğunu söyleyebilirim. Neden eksiyle başlıyordum? Sayma pulların bu şekilde sıfır çiftleriyle beraber verildiyse ilk ifademizin işareti her zaman negatifti. O yüzden eksiyle başladım. Sonra bakıyorum kimi çıkartmışım ben buradan? Artı pulları çıkartmışım dikkat ederseniz. O zaman ikinci çarpanın işareti artı ve artı kaçı çıkartmışım? Üçerlileri çıkartmışım. Demek ki bu şekilde bir çarpma işlemi var karşımda. Bunları çarparsam da ne yapıyor? Eksi on iki yapıyor diyoruz ve geçiyoruz. Gelelim biraz da sayı, sayı doğrusu problemlerine. Sayı doğrusu ile neler yapacağız bir bakalım. Şimdi sayı doğrusunda çocuklar ne demiştik? Sıfırdan başlıyoruz biz. Başladıktan sonra kaç adım ilerliyoruz ona bakıyoruz sadece. Burada dikkat ederseniz pozitif tarafa doğru gitmiş ve altı kere bu işlemi yapmış. O zaman altı çarpı ne yapmışız biz burada? Her seferinde bir bir sekmişiz. Yani altı ile birin çarpımı var burada. Kolay bir işlem var. altı kere bir altı işlemi var. Buraya baktığımda eksi iki, eksi iki, eksi iki şeklinde gitmişiz. Yani üç tane üç tane eksi iki çarpılmış. üç ile eksi iki çarpılmış. Dolayısıyla üç tane eksi iki değil. üç ile eksi iki çarpılmış. Cevabımıza ne olmuş? Bakın alttan göstermiş bize. Eksi altı olmuş diyoruz. Burada ne yapılmış? Son olarak buna da bakalım. Buradan üçe gelmişiz. üçten altıya. Hamlelerimizi sayalım. Hamlelerimiz bizim ilk çarpanımızdır. İlk çarpanımız iki kere ok var burada mavilerle. O yüzden ilk çarpanımız iki. İkinci çarpanımızdan da bir tanesine bakmanız yeterli. Bir tanesi yani sıfırdan nereye gitmişim ben arkadaşım? üçe gitmişim. O zaman ikinci çarpanım da üç. Artı olduğu için bunu yazmak zorunda değilim. Yani artı üç demek zorunda değilim. Yazmasanız da olur. İşlemin sonucu da kaç çıkmış diyoruz? altı çıkmış diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi çocuklar bunu siz bence gayet net anlarsınız. Gayet de net anlamışsınızdır hatta. Sayma pulları denildiği zaman dikkat etmeniz gereken yer çok açık. Ne zaman negatif işaretli alıyoruz, ne, ne zaman pozitif işaretli alıyoruz söyledik zaten. Anlamadıysanız tekrar başa sarın, tekrar seyredin. Bir iki örnekle zaten bu işi bitirirsiniz. Sayı doğrusunda da aynı şekilde başlangıç yerimiz böyle seke seke gidiyoruz sonuçta. Şurada bir tane eksiğimiz varmış, pardon da yapalım da. Seke seke gidiyoruz. Ee, kaç hamle yaptıysak birinci çarpanımız, e, her hamlede ne kadarlık bir yer aldıysak da ikinci çarpanımız olmuş oluyor dedik. Evet. Bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.